Gerçeklik nedir? Gerçeklik var olan şeylerin tümüdür. Bunu söyledikten sonra yapılması gereken gerçekliği farklı kategorilerini sınıflandırmaktır. İlk önce iki büyük tüm var olan şeyleri iki büyük kategoriye ayırıyoruz. Soyut varlıklar ve somut varlıklar. Bunu söyledikten sonra tabii bunların ne anlama geldiğini ortaya koymamız gerekir. Önce soyut varlığın ne olduğunu tanımlayacağım. Onu değileyerek de sonra somut varlığın ne olduğunu tanımlamaya çalışacağım. Soyut varlıktan şunu anlıyoruz. Bir şey soyut varlıktır. Ancak ve ancak ne zamanda ne de uzayda yer alıyorsa. Dolayısıyla somut varlık bu tanımı değileyerek, somut varlığın tanımını soyut varlığın tanımını değileyerek ortaya koyabiliriz. O halde bir varlık somut bir varlıktır. Ancak ve ancak uzayda ve veya zamanda yer alıyorsa. Şimdi bu tanımı ortaya koyduktan sonra yapacağım şey önce somut varlıkların alt sınıflarını ortaya koymak. Somut varlıkları iki öbeğe ayırıyoruz. Fiziksel varlıklar ve zihinsel varlıklar. Fiziksel varlıkları ise iki sınıfa tekrar ayırıyoruz. Nesneler ve olaylar. Şimdi buraya vardıktan sonra bunların örneklerine geçebiliriz. Fiziksel nesneler tek tek şeylerden oluşur. Mesela tek tek kitaplar, işte tek tek su şişeleri. Aynı zamanda tek tek çeşitli gördüğümüz nesneler.
Dolayısıyla bunların da uzay ve zamanda yer aldığını görüyoruz. Çünkü örneğin şu anda masamda duran kitap belli bir yer kaplıyor. Dolayısıyla uzayda yer alıyor ve belli şu andaki zamanda yer alıyor. O kitabı kaldırdığım zaman artık orada yer almayacak veya başka bir zamanda o kitabı oraya koyduğumda bir önceki zamanda yer almayacak. Dolayısıyla zaman ve uzayda yer kapladığını görüyoruz somut nesnelerin. Öte yandan olaylar somut olmasına karşın, somut nesneler gibi somut olmasına karşın süreli olan varlıklardır. Buna örnek verecek olursak, şu anda elimde kırmızı bir dosyayı tutuyor olmam fiziksel bir olaydır. Belli bir zamanda başladı ve onu artık masaya tekrar bıraktığımda olay bitmiş oluyor. Dolayısıyla bir zaman aralığı var ve benim bir nesneyi tutuşum var ve orada bir nesne var. Dolayısıyla böyle bir şeye, bu üç ögeden oluşan şeye somut olay diyoruz. Fizikseldir ama fiziksel nesne değil, fiziksel bir olaydır. Şimdi bundan sonra diğer kategoriye geçelim. Yani zihinsel nesneler. Zihinsel nesneleri de yine zihinsel varlıkları da yine nesneler ve olaylar diye ayırabiliriz. Yani zihinsel nesneler ve zihinsel olaylar. Zihinsel nesne derken bilinçli kişileri kastediyoruz. Özellikle insan bilincini kastediyoruz. Tek tek insanların, bilinçli insanlar, kişiler diyelim. Dolayısıyla zihinsel nesneleri oluşturur. Buna karşılık bu kişilerin bilinç içeriklerine de zihinsel olaylar diyoruz. Tabii zihinsel olayların alt kategorileri vardır. Mesela algı durumları. Bir kırmızılığı algılıyor olmam zihinsel bir nesnedir. Şu anda belli bir kişiyi düşünüyor olmam Bir düşünce edimi olarak zihinsel bir olaydır. Belli bir istencimin olması belli bir anda yine zihinsel bir olaydır. Burada fiziksel olaylarla olan benzerliğini de ortaya koyalım. Belli bir zaman aralığında oluşur. Mesela ben kırmızı algımı belli bir anda algılarım ve ondan sonra algı biter mesela. Öbür tarafa döndüğümde artık onu algılamamış olurum. Veya bir kişiyi düşündüğüm zaman belli bir zaman anında veya küçük bir zaman aralığında düşünürüm. Ve ondan sonra o olay bitmiş olur. Dolayısıyla bu somut nesneleri gördüğümüz gibi dört sınıfa ayırmış olduk. Fiziksel nesneler, fiziksel olaylar, zihinsel nesneler ve zihinsel olaylar. Şimdi dolayısıyla somut varlıklar geniş kategorisinin tüketmiş oluyoruz. Bundan sonra soyut varlıklara geçebiliriz. Soyut varlıkları da temelde iki büyük kategoriye ayırıyoruz. Kaplamsal soyut varlıklar ve içlemsel soyut varlıklar. Şimdi bunu anlatabilmek için bu kaplam ve içlem terimlerinin nereden kaynaklandığını ortaya koymamız lazım. Bunun hareket noktası genel terim kavramıdır. Şimdi Sokrates bir insandır gibi bir önerme ele aldığımızda burada bir insandır bu önermenin genel terimidir. Bir genel teriminin hem kaplamı hem içlemi olduğunu söyleriz. Buradaki örneğimizde bir insandır genel teriminin kaplamı tek tek insanların kümesinden oluşur. Demek kaplamın bir küme olduğunu görüyoruz. Öte yandan bir insandır genel teriminin içlemi ise onun gösterdiği tümeldir. Dolayısıyla bir insandır genel teriminin gösterdiği tümel, yani içlemi insan olma özelliğidir.
Şimdi özellikler dışında bir de bağıntılar vardır. Örneğin uzun olma bağıntısını alalım. Diyelim ki Ahmet Behçet'ten uzundur gibi bir önerme alalım. Burada uzundur ikili bir yüklemdir. Yani iki süje arasında olan bir bağıntıdır. Yani Ahmet'le Behçet arasında bir bağıntıdır. Ve dolayısıyla uzunluk, burada uzun olma ikili yüklemi uzun olma bağıntısını dile getirir. Dolayısıyla burada işlemler özellikler ve bağıntılardan oluşur ve ortak olarak biz bütün özelliklere ve bağıntılara tümel diyoruz. Şimdi kaplama gelecek olursak, tekrar geri dönecek olursak, onun kümeler olduğunu söylemiştik. Kümelerin kendileri elemanları somut nesneler olsa bile uzay zamanda yer almayan nesneler olarak kabul edilir. Öte yandan bütün matematiksel nesneler, sayılar, kaplamsal bağıntılar ve onların özel bir alt kümesi olan fonksiyonlar hepsi kümelere indirgenir. Kümelere indirgendiği için de bunlar yine kaplamsal varlıklardır. Ve bunların yer kaplamadığını, daha doğrusu uzay ve zamanda yer almadıklarını görmüştük. Dolayısıyla bunların da soyut varlıklar olduğunu görüyoruz. Burada son olarak kaplamsal soyut varlıklar ile işlemsel soyut varlıklar arasındaki bir farkı ortaya koymak istiyorum. Bunu koymak için de tümelin tanımından hareket etmemiz lazım. Tümel örneklenebilir bir varlıktır. Yani örneği olabilen bir varlıktır. Mesela insan olma özelliği ilkece birden çok insanla örneklenir. Öte yandan kümenin örneklerinden çok ancak ögeleri olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bir şeyi küme yapabilmek için o ögelerinin ortak bir özelliği olması gerekmiyor. O kümenin içine örneğin Silgi, kalemleri koyarken öte yandan bazı insanları, filozofları da koyabiliriz. Böylece ortak bir öge olmamış olur. Dolayısıyla tek söyleyebileceğimiz şey burada ögeleri olması ama örneği olmaması. Böyle olunca da kümeler tekildir. Örneklenemediği için. Dolayısıyla kaplamsal soyut nesneler tekilken öte yandan içlemsel soyut nesnelerinde tümeler olduğunu görüyoruz.